Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle aklınızı başınızdan alacak yapay zeka uygulamasını konuşacağız. Gördüğünüz gibi kapağı yapay zeka uygulamasıyla yaptım. Harry Potter'ı, Hermione'yi, Voldemort ve Harry Potter'ın arka planını tamamen yapay zeka uygulamasından yaptım. Çok güzel bir şekilde çalışıyor ve tamamen ücretsiz. Bilgisayarı olmayanlar, sadece telefonla işlem yapanlar için mükemmel. Tabii ki de bilgisayar kullanıyorsanız bunu yine telefonunuzda rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız ve videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Evet, şimdi sizlere uygulamanın adını göstereceğim. Google Play'e geldim. Deep Anime yazdım ve karşıma çıkan, bakın, uygulamanın fotoğrafı bu. A I Art Generator. Onu indiriyoruz. Aç diyoruz. Açtıktan sonra çok basit bir karşımıza şey çıkıyor. Ekranı çıkıyor. Ve buradan fotoğraftan kitapla açarak dedik. Görsellerinizden resim seçebilirsiniz. Bir resim çek diyerek anlık yapabilirsiniz ve metin gir girerek yapay zeka görselleri oluşturabilirsiniz. Öncelikle ben metne gir diyorum ve burada tamamen Türkçe yazıyorum ki aslan, sonra kahraman ve renkli diyorum. Sonra alt tarafta stilinizi seçiyorsunuz. Anime, manga, gloss, cartoony, oil painting, manga, klasik anime, bir sürü tarz var. Ben burada cartoony'yi seçeceğim. Bu çizgi film karakteri. Dönüştür diyorum. Ve şu an bana işleniyor. Aslan, kahraman, renkli dedim. Bakalım ortaya ne çıkaracak. Bakın, aslan, kahraman, renkli. Çok güzel çıkarmış. Bakın gördüğünüz gibi. Daha sonrasında aşağıya sadece kaydet diyerek bunu kaydedebiliyorum telefonuma. Peki görselden nasıl yapacağız? Fotoğraf kitaplığını aç dedik. İstediğiniz herhangi bir görseli buraya oluşturuyorsunuz. Geldim. Bakın burada Harry Potter'ı seçtim. Sonraki diyorum. Ve ben buradan bu sefer diyorum ki manga şeklinde olsun. Dönüştür diyorum.
Ve bakın manga şeklinde bana dönüştürmüş oldu. Hepsini indirebiliyorum. Tekrar dönüştür dediğimde bu sefer buraya çıkıyor ve bu sefer Mısırlı olarak kapat. Bakın bu sefer Mısır aa, temalı bana görseli çıkartırdı. Gayet başarılı, gayet güzel ve Türkçe dil destekli olması da işimize çok yarıyor. Umarım sizlerin de işine yaramıştır. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer hala abone değilseniz abone olur, videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.